Sıralı maçtan tekrardan merhabalar. Jawhead aldım. Jungle'ız. Takımımız iyi, güzel. İçime sindi bu sefer. Karşımızda Alucard Jungle. İlk başta hasarları yüksek. Change'tir, Parsa'dır. Az çok baskın oynarlarsa oyunun dengesini değiştirebilirler ama şu an için piklerimiz güzel.
Welcome to Mobile Legends!
Bakalım neler olacak.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hep beraber göreceğiz.
Smash them! All troops deployed!
Mid'in farmını alıp öyle ormana geçmeyi düşünüyorum.
Initiate retreat!
Ama bölmem gerekiyor kardeşim. Bir tur alayım. Ondan sonra senin olsun.
Initiate retreat!
Tamam. Oo, bak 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 muhabbete bak.
油断 する と怪 我するよ。
Uf, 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 uf.
First blood!
O neydi öyle? İnfazdır falan. Güzel oynadılar. İlk eldeki hasarlarını kullanıyorlar. Ya benim şimdi oraya girersem ben bir daha satacağım. Şu arkadaş şimdi farm böldün diye bir daha konuşacak.
パパ とマ マ はどこにいるの？
Ben en iyisi buradan başlayayım.
Ally has been slain.
Ama orada
Ally has been slain.
<laughs>
You have slain an enemy! You have been slain.
çok perfect başladım şu an maça. Hasarlarını konuşturuyorlar şimdilik. Alucardlar da hiç ortalıkta yok. Orman dönüyor takır takır. Şu arabayla Kadita bir 4 olsaydı az çok iş yaparlardı. Şimdi böyle olunca pasif kalıyorlar. İkisi de ultiyle çalışan hero.
パパとママはどこにいるの？
Launch attack!
Önce 7 denizi tamamlayalım.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
Aşağı gank hiç gidemem. İkisi birbirini tokatlar orada.
パパ とママはどこにいるの？
Pikler büyük sıkıntı ya.
なんでこんなにたくさんいるの？
An enemy has been slain. Turtle resurrecting soon.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Mid'den parsayı bir çıkarabilirsek güzel olur da.
Back up.
Ben bunu alırım ya sanki.
You have slain an enemy.
Aynen güzel. Altta bayağı zorluyorlar.
Slain.
Hemen geliyorum diyeceğim de. O çıkacak, mecbur geri çıkacak.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
You have slain an enemy.
Güzel. Şu an için toparladık takım olarak.
パパとママはどこにいるの？
Bir turtle yapabilir miyim acaba? Seri seri.
An ally has slain the turtle.
Aynen çok güzel. Böyle harikayız. Çok iyisin.
Ally has been
Ama niye girersin ki? Bak ben adamı kurtarmak için giriyorum. Bizimki de bodoslama giriyor. Şimdi sen buraya mı geleceksin? Bari alttaki redimizden devam edelim. Bari orada bizle uğraşacaklar yoksa.
メタルヘッドは怪我するの？
Launch attack.
Tamam. İyi de sana ne oluyor? Çok güzel. Çok efsane oynadık.
悪いやつはなんでこんなにたくさ んいる
Bunun infazı var, ona güveniyor şu an.
Enemy has been slain.
の？私のメタルヘッドは強いでしょ。
Killing spree.
Güzel. İyi killer çıkarıyoruz ya. Şu an için takım iyi yani. Onlar çok şey oynuyor da, hızlı oynuyor da sonuç alamıyorlar.
悪いやつはな ん でこんなにたくさんいるの？
Kato ölmezsin.
Initiate retreat. An enemy has been slain.
Güzel kurtardı.
パパとママはど
Turtle
Orada bir düşürseydim var ya Kadi.
こにいる
Çok efsane olurdu.
メタルヘッドは怪我 するの？
Girersem satarım. Ultiyle çıkar sanki o. İlk başta ulti atsaydı çıkardı. Biraz boş gezdim şu anda. Onun farkındayım.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
Ben ormanı tamamlamadım mı ya? Acayip fail.
Launch attack!
悪いや つはなんでこんなにたくさんいるの？
Araba şuraya bir gelsen.
Mega kill!
Kimde kaldı?
Slain the turtle. Launch attack!
Güzel kurtuldum da.
Enemy has been slain.
Daha da geliyor koşa koşa ya. <laughs> Güzel. Ama Turtle orada kaldı.
An enemy has been slain. Killing spree!
Bir can çalmamızı çıkalım. Hem hareket hızı da veriyor.
パパとママはどこにいるの？
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Gördü beni ya. Nasıl görebilir ki? Görüş.
メタルヘッ ドは怪我するの？
Change de dönüyor herhalde aşağı.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Vur. Change'e vur.
パパとママはどこにいるの？
Arada kalmak istemiyorum ya. Ama
Mega kill! An ally has been slain.
çok saçma bir fight'ta arada kaldık ya. Çık bence Roger, o kill sana yeter. Oynayabilir mi ki? Çok iyisin. Çok iyisin. Onu da aldı. Alamadı. Başaramadık.
悪いやつはなんでこんなにたくさんいるの？
Bizim gatomuz ne çıkıyor?
Turtle resurrecting soon.
Full tank mı çıkıyor? Lord doğmadan bir turtle daha sanki alabiliriz gibi. En azından zorlayacağım.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
An enemy has been slain. An ally
Al onu, al onu. Kulenin komple hasarı neredeyse bende kaldı. Midi atsaydın bari ya. Hani ikimizin oraya gitme gibi bir mantığı.
悪いやつはなんでたくさんいるの？
Hilda gelmiş, haberimiz yok. Bundan sonra ormanımızı bir tamamlayalım. Ormanı ilk ellerde direkt tamamlamak şey yapmıyorum ya. Mantıklı gelmiyor bana. İlk başta hemen 15 olmayacağı için hani en azından bir ayakkabı falan tamamlıyorsun. Daha sağlıklı oluyor. Çok güzel. Sen buraya şey yaparak geldin değil mi? Uçarak geldin. Ben bir hasar daha çıkayım.
メタルヘッドは怪我するの？
Mavisi çıkacak birazdan. Çok iyi. Şu an farmımız da güzel de orada düşmeyin. Aman. Taş taştırını çok temiz attı ama sen nereye kaçacaksın? Bir de çalıya çekiyor. Çok iyi. Salacağım be. Lord yaparız sanki ya. Yapamaz mıyız? Roger girse yapardık.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Umutsuzluğumuzla çıkalım. Zaten hasar bayağı bir. Ama şu an hepsi doğdu. İyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. O zaman buradan biz Lord'u alır. Seri seri götürürüz.
私のメタルヘッドは強いでしょ。
Change de gider.
Tamam. Bitti oyun.
Your team destroyed a turret.
Kule hala bende.
Attack. メタルヘッドは怪我するの？ Initiate retreat.
Burayı tutarlar da. Alttan Lord zaten direkt gelecek. Bütün şeyleri erittik. Minyonları erittiğimiz için. Aynen üstten açmak daha mantıklı. Orada zaten mecburen uğraşacaklar Lord'la. Ben de Hilda ile uğraşayım.
Request backup. Monster kill. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Mega kill. Double kill.
Güzel. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.